Bir sancı var. Aha, tam şuramdadır. Gelen kokular uzak diyardadır. Bitiyor ömrüm, sürem dolmaktadır. Seni bir kez daha göresim gelir. Çiçek açmış mevsimden ilkbahar. Aşk mevsiminin müjdecisi kuşlar. Tutup kanadından diyar diyar yarim bahçesine varasım gelir. Güzellik masumu İstanbul'dadır. Ötmüyor bülbülüm, hasret derindir. Yanından başka sığmayan gönlümü baykuş kafesine konasım gelir. Gölgeli meşhur, ele aldı kalemi, aktı gözümden yaşlar tutam tutam. Hem ağladı hem yazdı aşkına, senin yolunda ölesim gelir.